Sevgili Allah'ım, şimdi Musa Aleyhisselam yalvardı, destekçi gönderdi. Kainatın Sultanı Muhammed Mustafa yalvardı, destekçi gönderdi. Bizlerin de devlet erkanına 8 yıl evvel Mahmud Efendi Hazretleri ile beraber olduğu anda ayrılırken şu andaki Cumhurbaşkanımız dedi ki bir emriniz var mı? Bu Allah dostu buyurdu ki başımızda ol yeter. Sevgili
Allahu Ekber.
Bizi ona destekçi eyle ya Rabbi. Bizi ona destekçi eyle. Bizi ona destekçi eyle. Sevgili Allah'ım, elini darda bırakma. Ayağını kaydırma. Güzel isabetli karar almak nasip eyle.